Herkese selam arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Biz şimdi alışverişe çıktık. Tam burada Ezel'in bir videosu vardı. Ben de dedim ki Yamacın neden olmasın. Yamacı da hem görsün dedim hem de bir videosu olsun istedim. Buradan başlattım. Şimdi peynirciye gittik. Haktan'a gidiyoruz. Oradan da market falan filan size de gösteririm inşallah. Benim bebeğime bakın, bir bakın. Şu önden çekeyim, bir durun. Bir durun da düşeceğim şimdi. Ha. Yamaç. Yamaç. Yamaç, anneye bak. Yamaç. <gasps> Gel anne. Çocuğuma çok nazar değiyor teyzeleri, maşallah deyin ya. Demin kapıya bir vurdu ağzını, içlerim eridi şöyle. Burası da bulvar oluyor bizim. Şu tarafa doğru yol var. Bayağı gidiyor yani, uzun bir yol. Nerede o? Hah, burada, vallahi tam önüne gelmişim. Şimdi kendime paketli cappuccino arıyorum. Bu neymiş? Aslında şunlar da çok güzel Starbucks'ın da. Latte var, onu sevmiyorum. Gold var. Her şey var, cappuccino yok paketli. Bir dakika ben bulayım. Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma ve evime hoş geldiniz. Tabii ben kamerayı ayarlarsam daha iyi muhabbet etmiş olacağız. Arkadaşlar hemen market alışverişimi çekmem lazım. İçeride kayınvalidem var. Yamaç durmuyor. <laughs> Bir an önce sizlerle paylaşıp hemen kaldırmam lazım. O yüzden çok fazla alışveriş yapmadım ama hemen başlamam lazım. Önce şarküteri, her neyse, her zamanki gibi giymiyorum. Gittik. Biraz kesik aldım. Ben ezine yediğim için bana ezine. Eşim pazardan pazara <laughs> kahvaltı yaptığı için o tulum seviyor. Ona tulum. Bu arada her şeyi söylemem gerekiyor mu bilmiyorum. Herkes biliyor zaten, uçmuş. Diyette olduğum için ve sütüm gelmediği için yaz helvası.
Karışık paylaşacağım. Şöyle yeşil zeytin ve Marmara'nın da sanırım siyah zeytini. Bir poşet daha vardı, o arabada kaldı artık eşim gelince. Şöyle bir turşu aldım. Tavukçuya gittik. Tavukçudan eşimin canı şey çekti. Tavuk ciğeri çekti. 2 paket tavuk ciğeri aldım. Bir paket but. Bunlar bizim aylık alışverişimiz arkadaşlar. Hani aydan aya. Ondan sonra şurada da 2 kilo kadar incik var. Açıktan alıyoruz genellikle, tercih ediyoruz. Ondan sonra bu Ezel'in tuvaleti için turbo, bir dakika yanlış olmasın. Turko mu turbo mu her neyse. Slipi aldım. Bir tanesini az önce açtım. Slipi'yi çok beğeniyorum ben. Bulaşık makinesinde yine çok kullandığım ve beğendiğim bulaşık makinesi temizleyicisi ama bir şey dökülmüş ve ıslak ıslak olmuş. Neyse, çöp poşeti aldım. Yani insan şunu artık çöp atmaya kıyamayacak. O kadar söylüyorum. Sıvı sabun aldım el için. Şöyle yere koyayım çünkü o birazcık ıslanmış. Ondan sonra halktan var burada. Her yerde vardır, bilen bilir. Oradan misafirlerim geliyor genellikle. Çiğdem aldım. Ben gene diyette olduğum için leblebi, leblebiyle karıştırmak için süt için kuru üzüm, iki çeşit karışık lokum, şöyle ya limonlu ya muzlu lokum. Açıktan alıyorum arkadaşlar. Susam daha uygun oluyor. Mesela bu kadar susam sadece 18 lira. Kuru nane, isot kuru dolmalar için veyahut da canım ne isterse. Açıktan 50 liralık kahve almıştık. Taze taze çektiriyoruz ki daha güzel oluyor. Ezel'in olmazsa olmazı badem. Eşim diyet yapıyor, sen de yersin dedi ama benim oğlum çok seviyor. Bu susamlı fıstık galiba. Öyle bir şey, çok emin değilim şu an, her neyse. Ondan sonra Ezel'in okul için tost ekmeği. Telim bitmiş, telsiz olmuyor. Kraker.
Kayısı suyu, süt, daha da süt ve kayısı suyu, şeftali suyu olması lazım. Şöyle 2 kilo şeker aldım. Evet. Şöyle sütlerimiz ve meyve sularımız yine Ezel'in okulu için. Bu Hindistan cevizi. Ezel'in okulu için bazen bir şeyler yapıp gönderiyorum. İyi oluyor. Yine sütler ve krekerler. Bu eşim çok sevdiği için ve yediği için böyle. Bunu da Ezel'in okulu için bir şeyler yapıp gönderiyorum. Böyle rengarenk süslemek için aldım. Kendim için 10 tane cappuccino aldım. Bayılıyorum ve iştahımı çok güzel kesiyor. Size de tavsiye ederim. İştah kesiyor. Yani böyle hep atıştırmak istiyorsunuz ya. İnanın ki o duyguyu öldürüyor. Yani devamlı yeme istim gidiyor. Gerçekten gidiyor. Bunlar indirimdeydi. Normalde markette 7.90, 5.90'dı Carrefour'da. Bunlardan aldım şöyle. Bunları da böyle ara öğünlerde yiyorum. Dışarıdaysam, acıklıysam ya da evde. Ve şundan 2 tane aldım ama birini bulamadım. Buralarda bir yerlerdedir. Nerede olacak? Ondan sonra 3 tane fişimiz var arkadaşlar. BİM 347 TL. Yine BİM 19.90. Bu halktan galiba, bilmiyorum. 100 yok, bu halktan olamaz. 124 TL. Bir fişimiz daha olması lazım bizim. Yani ben hatırladığım kadarıyla burası hemen hemen bizim 1000 lira falan tuttu. Şu an yumurta falan arabada. Ha, şu var. Bulaşık deterjanı böyle tercih ettim ve Domestos'um var şu şekilde. Onlar arabada kalmış olması lazım. Bu kadar diyebiliyorum alışverişim. Başka da alışverişim yok diyebiliyorum. Ha, şey var, sütüm var. Bir de sütümü göstermedim sanırım ya. Sütüm var. Tamam, bu kadar. Başka bir alışverişim yok. Çok abartmadım bu sefer. Çünkü kuru yiyeceğim var, yağım, çayım hepsi var. Elhamdülillah, çok şükür Allah'ım kimse eksikliğini göstermesin. Bunlar da eksik olan da aylık olarak almış oldum. Pazarıma gideceğim bu hafta. Pazarlığımı göreceğim. Daha ne olsun, Allah ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin herkese, hepimize inşallah. Şimdi bunların bir de yerleşmesi var ama önce kayınvalidemin yanına gideyim, biraz muhabbet edeyim, ona biraz çerez götüreyim. Oğlumla ilgileneyim. Ondan sonra da bunları yerleştiririm ama önce buzluktakileri koyarım tabii. Görüşmek üzere.